Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor yarışmasında görülmemiş duyulmamış terbiyesizlik. Adamın canına tak etti, işi bırakıp eve dönecek. Yazıklar olsun. T V sekiz ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor yarışmasında görülmemiş, duyulmamış bir olay yaşandı. Birçok kişi bu durumu saygısızlık ve terbiyesizlik olarak değerlendirirken, Acun Ilıcalı'ya bunun beşte birini bile yapamayacakları konuşulmaya başlandı. Canına tak edeceği ve işi bırakıp evine döneceğine dair yorumlarda, yazıklar olsun, diyerek yapıldı. Peki, Survivor yarışmasında neler oluyor? Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Kırmızı takım ve mavi takım arasında yaşanan Meksika ve Justin Bieber konserine gidebilmek için verilen mücadelede yarışmacılar elinden geleni arkasına koymadı. Kazanan takım ise kırmızılar oldu ve derin bir nefes aldılar. Yeni bölüm fragmanında ise bombaları patlatacak bir olay yaşandı. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor All Star yarışmasına sadece üç ila dört kere sunan Acun Ilıcalı, tahtını ise bir dönemler Survivor yarışmasında bulunmuş ve Acun Ilıcalı'nın kalbinde taht kurmuş olan Murat Ceylan'a teslim etmişti. Murat Ceylan'ın iyi niyetli davranışları ise yarışmacıların çileden çıkartmasına neden oluyordu. Murat Ceylan'ın sık sık çileden çıktığı görülürken, yeni bölümdeki tek bir detay seyircilerin çılgına dönmesine neden oldu. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasının yeni bölümünde Nisa Bölükbaşı'nın yapmış olduğu şey seyirciler tarafından terbiyesizlik ve saygısızlık olarak değerlendirildi. Kameralarının gözleri önünde yaptığı olay milyonların şok içerisinde neden oldu. Nisa Bölükbaşı'nın Murat Ceylan'ın uyarılarına rağmen bench'te uykusuna devam etmesi şok etkisi yarattı. Murat Ceylan'ın Nisa Bölükbaşı'nın hamlesine karşı büyük bir hayal kırıklığı içerisinde kaldığı görüldü. Yarı uykulu şekilde gözlerini açan Nisa Bölükbaşı ise seyircilerin sinirlerini zıplattı. Survivor yarışmacılarının bu yıl özellikle bu şekilde davrandıkları ve Murat Ceylan'ı kale almadıkları izleyenler tarafından dile getiriliyor. Acun Ilıcalı'ya bunun beşte birini bile yapmayacak yarışmacıların her hamlesi olay oluyor. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz?